Şimdi sana kimsenin açıkça konuşmadığı ama herkesin merak ettiği bir şeyden bahsedeceğim. Cinsel performansını artırmanın, kendini daha enerjik ve güçlü hissetmenin, yatakta daha uzun süre dayanmanın ve partnerinle daha tatmin edici anlar yaşamanın bilimsel bir yolu var. Egzersiz. Ama yanlış anlama. Bu sadece kas yapmak ya da spor salonunda saatler harcamak değil. Doğru hareketleri yaparak kan akışını artırabilir, hormonlarını dengeleyebilir ve hatta cinsel isteğini zirveye çıkarabilirsin. Bu videoda cinsel sağlığın için hangi egzersizlerin önemli olduğunu, neden işe yaradıklarını ve bilimsel olarak nasıl desteklendiklerini anlatacağım. Ayrıca bunları hayatına nasıl adapte edebileceğini de paylaşacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bu bilgiler hayatının en özel anlarında sana büyük bir fark yaratacak. Şimdi düşün, birçok insan cinsel hayatında yaşadığı sorunların sebebini sadece psikolojik ya da ilişki dinamikleriyle ilişkilendiriyor. Ama aslında vücudun fiziksel olarak nasıl çalıştığı, performansını doğrudan etkiliyor. Kan dolaşımı, kas gücü, esneklik ve hormon dengesi. Tüm bunlar senin cinsel sağlığını belirleyen faktörler. Eğer bu konulara dikkat etmezsen zamanla kendini yorgun, isteksiz ve hatta bazı fiziksel sorunlarla karşı karşıya bulabilirsin. İşte tam da bu yüzden egzersiz çok önemli. Öncelikle cinsel sağlığı doğrudan etkileyen en önemli şeylerden biri kan dolaşımıdır. Sertleşme problemi yaşayan erkeklerin büyük bir kısmı aslında damar sağlığıyla ilgili sorunlar yaşıyor. Eğer vücudun kan pompalama kapasitesi düşükse cinsel performansın da düşer. Peki, bunu nasıl artırabilirsin? Kardiyo egzersizleri, koşu, bisiklet, yüzme, ip atlama gibi hareketler damarlarını güçlendirir, kalp atış hızını düzenler ve vücudundaki kan akışını hızlandırır. Sonuç? Daha güçlü ve sağlıklı bir vücut ve tabii ki daha iyi bir cinsel performans. Ama sadece kardiyo yapmak yetmez. Pelvik taban kaslarını çalıştırmak da çok önemli. Pelvik taban kasları, cinsel ilişki sırasında kontrolü sağlayan ve özellikle orgazmı güçlendiren kaslardır. Erkekler için bu kaslar, sertleşme süresini uzatmaya ve erken boşalmayı önlemeye yardımcı olur. Kadınlar içinse pelvik taban kasları, cinsel ilişki sırasında daha fazla hissetmelerini ve daha güçlü orgazmlar yaşamalarını sağlar. Peki, bu kasları nasıl çalıştırabilirsin? Kegel egzersizleri. Gün içinde birkaç dakikanı ayırarak bu kasları güçlendirmek yatakta ciddi bir fark yaratır. Şimdi gelelim vücut dayanıklılığına.
Cinsel ilişki aslında bir tür fiziksel aktivite, öyle değil mi? Eğer kasların güçsüzse hızlıca yorulursun, pozisyon değiştirmek zorlaşır ve hatta bel, sırt gibi bölgelerde ağrılar hissedebilirsin. İşte burada direnç egzersizleri devreye giriyor. Squat, deadlift, plank gibi egzersizler bel ve kalça bölgeni güçlendirerek hem dayanıklılığını artırır hem de vücudunu daha esnek hale getirir. Bu da demek oluyor ki daha uzun süren, daha rahat ve daha keyifli anlar seni bekliyor. Unutmaman gereken bir diğer şey de esneklik. Yoga ve esneme hareketleri kaslarını rahatlatır, kan dolaşımını hızlandırır ve seni daha rahat hissettirir. Özellikle bel ve kalça çevresini açan hareketler cinsel ilişkide çok daha rahat olmanı sağlar. Daha iyi bir esneklik, daha fazla hareket özgürlüğü ve daha fazla keyif demektir. Egzersiz sadece fiziksel olarak değil, psikolojik olarak da seni güçlendirir. Kendine olan güvenin artar, stresin azalır ve endorfin seviyen yükselir. Bu da hem cinsel isteğini artırır hem de partnerinle olan bağını güçlendirir. Daha sağlıklı bir beden, daha sağlıklı bir zihin ve daha tatmin edici bir cinsel yaşam hepsi birbirine bağlı. Ancak unutma, bu videoda anlattıklarım sadece bilgilendirme amaçlıdır. Eğer herhangi bir cinsel sağlık problemin varsa mutlaka bir uzmana danışmalısın. Profesyonel destek almak uzun vadede sağlığını koruman için en doğru adım olacaktır. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutma. Unutma, sağlıklı bir beden, mutlu bir cinsel hayatın temelidir. Kendine iyi bak ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.